Merhaba arkadaşlar, bu hafta A yüz bir otuz bir Ekim iki bin yirmi dört resmi katalog aktüel ürünlerini inceliyoruz. Erpiliç dondurulmuş piliç baget seksen dokuz lira. Maret dondurulmuş soslu dana döner üç yüz gram yüz yirmi beş lira. Sırma ayçiçek yağı beş litre iki yüz altmış beş lira. Nestle Nesquik kakaolu tahıl gevreği ikili, yedi yüz gramlık paketlerde yüz on dokuz lira. Metin reçel çeşitleri bir kilo altmış beş lira. Sırma maden suyu çeşitleri kırk iki lira. Sırma limonata bir litre yirmi dokuz lira. Malatya pazarı karışık kuruyemiş iki yüz gram otuz beş lira. Sırma mango ve mürver çiçeği aromalı içecek iki yüz mililitre on iki lira. Çerezya susamlı fıstık yüz elli gram yirmi dokuz lira. Cips çeşitleri kırk lira. Luxens gofret çeşitleri kırk gram dört buçuk lira. Joytop sürpriz yumurta çikolata yirmi gram on iki lira. Gogo Sima iki renkli stick bar yirmi üç gram üç buçuk lira. Gogo Babli sütlü bar yirmi iki gram üç buçuk lira. Gogo Fino bar çeşitleri yirmi gram üç lira. Aysan salatalık çubuk turşusu altı yüz yetmiş gram doksan dokuz lira. Knorr makarna sosu çeşitleri yirmi dokuz lira. Knorr kavun baharatlı patates çeşnisi otuz dört lira. Dardanel ton açye çeşitleri yüz elli gram altmış dokuz lira. Yayla chia tohumu iki yüz elli gram otuz beş lira. Galle yüzde yüz nar ekşisi altmış dokuz lira. Lezzine olgunlaştırılmış klasik inek peyniri altı yüz gram yüz seksen dokuz lira. Kuşadası tulum peyniri iki yüz elli gram seksen beş lira. Ekici tel peynir iki yüz gram altmış dokuz lira. Altın kılıç çilekli kefir bir litre kırk dokuz lira. Bahçıvan yarım yağlı süzme peynir bir kilo yüz yirmi dokuz lira. Aldiva kek çeşitleri kırk beş gram beş lira. Ülker Dankek mini çilekli tart kek yüz elli gram otuz lira. Ülker Albeni X X Large karamelli çikolata iki yüz yirmi beş gram yetmiş lira. Nestle Damak Nostalji Antep fıstıklı çikolata çeşitleri yetmiş gram kırk dokuz lira. Ülker fındıklı çikolata altmış gram otuz dört lira. Ozibaks sakız hediyeli uçak otuz beş gram kırk beş lira.
Bounty Hindistan cevizli bar çikolata elli yedi gram yirmi beş lira. Skittles meyve aromalı drej otuz sekiz gram yirmi bir lira. Big Babol sakız çeşitleri yirmi gram sekiz lira. Misbun şeker çeşitleri dokuz lira. Kent Elegan meyve dolgulu yumuşak şeker seksen yedi gram on beş lira. Cimi yumuşak şeker dolgulu lollipop onlu on sekiz gramlık paketlerde on yedi lira. Eminence yer fıstıklı çikolatalı drej kırk beş gram yirmi beş lira. Jubang mısır ve pirinç patlağı çeşitleri otuz iki gram çeşitleri beş lira. Ticin tek lokmalık portakallı jöleli bisküvi üçlü, yüz on dört gramlık paketlerde otuz dokuz lira. Garnier miseler kusursuz makyaj temizleyici, dört yüz mililitre yüz on dokuz lira. Garnier nem bombası maske yirmi sekiz gram kırk dokuz lira. Beauty Girl dudak nemlendirici çeşitleri otuz dokuz lira. Lur el kremi çeşitleri yetmiş beş mililitre yirmi beş lira. Golden Rose aydınlatıcı kalem altmış dokuz lira. Golden Rose göz dudak kalem çeşitleri kırk dokuz lira. Golden Rose likit ruj çeşitleri seksen dokuz lira. Golden Rose maskara seksen dokuz lira. Aqua Bambu üç katlı tuvalet kağıdı otuz ikili yüz altmış dokuz lira. Aqua Bambu üç katlı kağıt havlu on ikili yüz dokuz lira. Aqua Bambu dev kağıt havlu kırk dokuz lira. Aqua Bambu pratik mendil çeşitleri iki yüz ellili otuz dört lira. A B C yumuşatıcı beş litre doksan dokuz lira. A B C çamaşır suyu dört litre altmış beş lira. Domestos klozet blok üçlü çam ormanı yetmiş dokuz lira. Yumoş Paç konsantre yumuşatıcı bin iki yüz mililitre amber altmış dokuz lira. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalıma abone olup yorum yapabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.